Merhabalar sevgili arkadaşlar. Etüt Tokat projesi kapsamında tekrardan kimya ders videolarına hoş geldiniz. Ben Uğur Hoca sevgili arkadaşlar. Bundan önceki ders videomuzda en son çözünürlük dengesi konusu içerisinde çökelme tepkimelerinden bahsetmiştik. Bugün çözünürlük dengesiyle alakalı son ders videomuzda çökme sırasından ve devamında kompleks kısmından bahsetmeye çalışacağız. Sevgili arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz diyorum ve hep beraber bakalım bugün ne anlatacağız bu videomuzda. Sevgili arkadaşlar, çökme sırasından bahsedeceğiz. Çökme sırası acaba ne ola ki dedik ve burada bir tane gümüş karbonat, bir tane kalsiyum sülfat ve bir tane baryum sülfat katısını verdik ve her bir katı için çözünürlük çarpımlarını değerlerinde verdik. Sevgili arkadaşlar, acaba anlatmaya ya da sormaya çalıştığımız şey ne? Diyelim ki burada bir kabımız var sevgili arkadaşlar. Bu kabın içerisinde 25 santigrat derecede belirli bir miktar çözücümüz var ki genelde çözücü olarak zaten suyu kullandığımızı hepimiz biliyoruz. Biz bu üç tane katıyı aynı anda sıvının içerisine attığımızda acaba önce hangisi çökecek, sonra hangisi çökecek, en sonda da hangisi çökecek ona bakacağız. Öncelikle açık ve net bir şekilde şunu söylemek isterim. Size KÇÇ'sini verdiği bir katı var ise KÇÇ'si olan bir katının zaten çözünürlüğü çok azdır. KÇÇ'si verilen bir katı zaten çözünmeden ziyade çökme eğilimlidir. Dolayısıyla KÇÇ'sini verdiği katı zaten eninde sonunda çökecek demektir. 5 dakika sonra çöker, 10 dakika sonra çöker, yarım saat sonra çöker ama eninde sonunda o katı mutlaka ve mutlaka ne yapması gerekiyordur? Çökmesi gerekiyordur. Peki biz hocam neyi baz alacağız? Arkadaşlar şuradaki KÇÇ değerini birazcık daha güzelleştirince çözüme daha rahat ulaşabiliriz. 64 çarpı 10 üzeri eksi 6'yı 64 bölü 10 üzeri 6 şeklinde, 2 çarpı 10 üzeri eksi 10'u 2 bölü 10 üzeri 10 şeklinde ve 10 üzeri eksi 8'i de 1 bölü 10 üzeri 8 şeklinde yazar isem bence daha kolay düşünebiliriz.
10 üzeri 6 tane gümüş karbonat katısı aldığında bundan sadece 64 tanesi çözünüyormuş. 10 üzeri 10 tane kalsiyum sülfat katısı aldığında bundan sadece 2 tanesi çözünüyormuş. Ne kadar az çözündüğünü özellikle dikkat edin. Ve 10 üzeri 8 tane baryum sülfat katısı aldığınızda bundan sadece ve sadece bir tanesi çözünüyormuş. Dolayısıyla sevgili arkadaşlar, KÇÇ değerine baktığınızda hangisinin değeri fazla ise KÇÇ değeri, KÇÇ değeri fazla demek çözünürlük çarpımı fazla demek. Çözünürlük çarpımı fazla demek iyonlarının çarpımı fazla demek. İyonlarının çarpımı fazla demek bu katı sıvının içerisinde daha fazla çözünüyor demek değil mi? He. O zaman KÇÇ'si büyük olan iyi çözünür sevgili arkadaşlar ve en son çökecektir kesinlikle. Ama KÇÇ'si küçük olan katı, KÇÇ'si küçük olan katı iyi çözünmez, iyi çözünmez ve en önce ne yapacaktır sevgili arkadaşlar? Çökecektir. KÇÇ'si en küçük olan en önce çökecek. KÇÇ'si en büyük olan en son çökecek. O zaman KÇÇ'si en büyük olan işlerinden hangisi? 64 çarpı 10 üzeri eksi 6 değil mi? Peki KÇÇ'si en küçük olan 2 çarpı 10 üzeri eksi 10 değil mi? O zaman sevgili arkadaşlar önce ikincisi KÇÇ'si en küçük olan kalsiyum sülfat katısı. Sonrasında KÇÇ'si 10 üzeri eksi 8 olan üçüncü baryum sülfat çözeltisi ve en sonda KÇÇ değeri en büyük olan gümüş karbonat katısı çökecektir sevgili arkadaşlar. Daha iyi anlamak için bir örneğimiz daha var. Hemen ona da bakalım. Bana kurşun iyodür katısı, bakır klorür katısı ve magnezyum sülfat katılarını verdi. Her bir katı için KÇÇ değerini verdi. KÇÇ değerini verdikten sonra dedi ki hangisi önce çöker, hangisi sonra çöker öğretmenim? Çok basit. Hemen bakın KÇÇ'si en küçük olanı bul. En küçük olan 10 üzeri eksi 30 değil mi? O zaman üçüncüsü magnezyum sülfat önce çökecek. Niye? Çöküme eğilimli bu adam, az çözünüyor.
Devamında sevgili arkadaşlar 10 üzeri eksi 20 ile kurşun iyodür katısı olan birincisi ve en sonda da KÇÇ'si en büyük olan bakır klorür katısı ne yapacaktır? Çökecektir sevgili arkadaşlar. Son kez bir daha toparlıyorum kısacık. KÇÇ'si en küçük olan önce çökecek. KÇÇ'si en büyük olan en son çökecek. Ama eninde sonunda KÇÇ'si olan her katı az çözündüğünden dolayı mutlaka ve mutlaka zaten ne yapacak? Çökecek sevgili arkadaşlar. Diyelim ve çözünürlük dengesi konumuzun son kısmı olan sevgili arkadaşlar komplekslerden bahsedelim. Komplekslerde bizim için önemli olan 3 tane terim var. Bir tanesi koordine kovalent bağ ne demek? Ona bir bakacağız. Devamında da sevgili arkadaşlar bir kompleks iyonda ya da bir kompleks bileşik içerisinde merkez atom nedir? Acaba ligand nedir? Ligand sayısı nedir? Sevgili arkadaşlar onlara da hep beraber bakalım. Öncelikle koordine kovalent bağın tanımını verelim. Kovalent bağ ile ilgili şunu söylemek istiyorum. Özellikle kovalent bağın iki tane ametal atomu arasında, daha doğrusu en az iki tane ametal atom arasında elektron ortaklaşması ile gerçekleşeceğini hepimiz ne yapıyoruz? Biliyoruz. Peki koordine kovalent bağ ne? Ortak kullanılan elektron çiftindeki her iki elektronunda tek bir atomdan geldiği kovalent bağ. Yani ortak kullanılan elektronun her biri tek bir atomdan geldiğinde oluşan bağımızın adı koordine kovalent bağ olacaktır. Koordine kovalent bağda kesinlikle ve kesinlikle metal atomları bulunmuyor. Onu özellikle belirtelim. Özellikle ametaller arasında oluyor. Genellikle kararsız yapıdaki ametaller arasında oluyor. Ve büyük bir çoğunlukla koordine kovalent bağ içeren ametal karışımlı bileşik ya da iyonlar kararsız yapıda olduklarından dolayı sevgili arkadaşlar doğada nötr bir şekilde ne yapmıyorlar? Bulunmuyorlar. Şunu da açalım. Koordine kovalent bağ ile bağlı koordinasyon bileşikleri aynı zamanda kompleks bileşikler olarak da ne yapılır? Sevgili arkadaşlar bilinir. Şimdi Hemen şunlara bir göz ucuyla bakalım. Elimizde 3 tane iyon var sevgili arkadaşlar. Gümüş iyonuna bağlı 2 tane amonyak bileşiğinin oluşturduğu bir iyonumuz mevcut. Bir tane demir atomuna bağlı 6 tane siyanür iyonunun oluşturduğu eksi yüklü bir iyonumuz söz konusu. Ve devamında çinkoya bağlı 4 tane amonyağın olduğu yine sevgili arkadaşlar bir iyonumuz söz konusu. Özellikle bunu açık yazmaya çalıştık. Şimdi sevgili arkadaşlar bu bir kompleks iyondur. Bu bir kompleks iyondur. Bu bir kompleks iyondur. Hocam kompleks iyonu nasıl anlayacağım? Bir tane metal olur ya da iki tane metal olur. Birden fazla kök ya da birden fazla sevgili arkadaşlar iyona bağlı bir iyon ne yapabilir? Olabilir. Peki buradaki hocam bizim özellikle bilmemiz gereken ne? Arkadaşlar bizim bilmemiz gereken birincisi kesinlikle ve kesinlikle merkez atom. Onu bileceğiz. İkincisi sevgili arkadaşlar ligantın kim olduğunu bileceğiz. Ve üçüncüsü sevgili arkadaşlar kompleks bir iyonda ligant sayısı nedir? Ona bir bakacağız. Arkadaşlar merkez atom sayıca az olan metal iyonudur. Merkez atom sayıca az olan metal iyonudur. Bu iyonda merkez atomumuz gümüş. Bu iyonda merkez atomumuz demir. Ve bu iyonda merkez atomumuz sevgili arkadaşlar çinkodur. Liganttan kastımız merkez atoma bağlı, genelde birden fazla olan kök gruplarıdır. Burada sevgili arkadaşlar bizim ligantımız NH3'tür. Ligantımız siyanür iyonudur. Ligantımız amonyaktır sevgili arkadaşlar. Merkeze bağlı ligant, merkeze bağlı ligant, merkeze bağlı ligant. Peki ligant sayısı nedir sevgili arkadaşlar? Acaba o merkez atoma kaç tane ligant bağlı? O zaman en baştan hepsini söyleyelim. Merkez atom gümüştür. Ligant amonyaktır. Ligant sayısı 2'dir. Merkez atom demirdir. Ligant siyanür iyonudur. Ligant sayısı 6'dır. Merkez atom sevgili arkadaşlar çinkodur.
Ligand amonyaktır ve ligand sayısı, amonyağın sayısı da sevgili arkadaşlar ne olacaktır? 4 olarak karşımıza çıkacaktır. Bazı durumlarda şunları da bilmemiz gerekiyor bizden. Sevgili arkadaşlar, kompleks iyonlarda merkez atomun bize yükünü de aldığı değerliği de sorabilir. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Hep beraber bakalım. Mesela ikinci öncülümüzde demirin yüküne bir bakalım sevgili arkadaşlar. Biliyorsunuz yükseltgenme basamağı ya da indirgenme basamağı bulunur iken siz bileşiklerde toplam yükü sıfıra eşitliyordunuz. Nasıl? Sana dedi ki H2SO4 sülfürik asit bileşiğinde acaba kükürtün dedi yükseltgenme basamağı ya da indirgenme basamağı ya da yükü ya da değerliği. Bunların hepsi aynı şey. Yük eşittir değerlik eşittir indirgenme basamağı eşittir yükseltgenme basamağı sevgili arkadaşlar. Tabii sizin var olan bir iyonda ya da var olan bir bileşikte herhangi bir elementin yükünü ya da değerliğini bulabilmeniz için diğer elementlerin de yükünü ezbere biliyor olmanız gerekli. Mesela ben hidrojenin artı 1 yüklü olduğunu, oksijenin eksi 2 yüklü olduğunu biliyorum ki bunu siz de biliyorsunuz. O zaman bu bir bileşikti. Bileşikte toplam yükü ne olacaktı? 0. O zaman ben burada kükürtün yüküne x diyorum. 2 tane 1, 2 artı bir tane kükürtüm x. Eksi 2 kere 4 eksi 8. 0'a eşit dediğimde x eşittir ne oldu? Artı 6. Demek ki burada kükürtün yükü artı 6. Kükürtün değerliği artı 6. Kükürtün yükseltgenme basamağı yine ne oldu? Artı 6. Peki sevgili arkadaşlar, iyonlarda ne yapıyordunuz siz? İyonlarda mesela sana dedi ki acaba MnO4 eksi iyonunda acaba manganın yükü ya da manganın değerliği ya da manganın yükseltgenme basamağı nedir dediğinde şuraya dikkat edin sevgili arkadaşlar. İyonlarda iyon yükünü parantez ile ayırırsanız çok daha kolay olur. Eğer parantezle ayırmazsanız mesela iyonun yükü eksi 2 olduğunda oksijenin yükü de eksi 2 olacak. Oradan sadece bir tanesini alırsanız muhtemelen işleminiz yanlış olacak. Oraya dikkat edelim. Yine burada da manganın değerliğine Y diyelim. Y artı oksijenin değerliği eksi 2 idi. Eksi 2 kere 4 eksi 8 eşittir eksi 1 ve Y eşittir buradan artı ne olmuş oldu sevgili arkadaşlar? Artı 7 olarak karşımıza çıkmış oldu. Bileşiklerde toplam yükü 0 eşitliyorum. İyonlarda da iyonun yüküne ne yapıyorum? Eşitliyorum. O zaman potasyum Sevgili arkadaşlar, ferrosiyanür iyonunda acaba merkez atomun yükü kaç? Hemen bir bakalım sevgili arkadaşlar. Demirin yüküne ya da değerliğine ben X dedim. Siyanür bir iyondu, bir köktü ve siyanür eksi 1 yüklüydü. X eksi 1 kere 6 eksi 6 eşittir. Dışarıya eşit diyorum eksi 4'e. X buradan eşittir ne oldu? Artı 2 olarak karşımıza ne yapmış oldu? Çıkmış oldu. Demek ki biz kompleks iyonlarda da normal iyonlardaymış gibi o içerideki toplam yük miktarını dışarıdaki yüke ne yapacağız? Eşitleyeceğiz. Ve özellikle şunu da belirtmek istiyorum. Kompleks iyonlarda bulunan merkez atom her zaman metal olduğundan dolayı sevgili arkadaşlar, merkez atomun yükü ya da değerliği kesinlikle eksi olmaz. Özellikle belirtmek istiyorum. Ligand içeren, kompleks içeren iyonlarda metal olduğundan dolayı merkez atom, metalin yükü ya da değerliği kesinlikle ve kesinlikle pozitif çıkmak zorunda. Onu da özellikle ve özellikle sevgili arkadaşlar belirtmek istiyorum. Dilerseniz üsttekine de bakalım. Acaba burada gümüşün yükü, gümüşe X dedim. Amonyak nedir sevgili arkadaşlar? Amonyak bir bileşiktir. Bileşiğin yükü nedir? 0. O zaman x artı 2 kere 0 0. Dışarıya eşitle artı 1. O zaman x eşittir ne oldu? Artı 1 olarak karşımıza çıkmış oldu. Demek ki burada gümüşün yükü ne olacak? Artı 1. Son olarak şuna da bakalım sevgili arkadaşlar. Çinkoya ben hemen x dedim. Artı burada kaç tane var? 4 tane amonyak. O zaman 4 tane 0. Dışarıya eşitledim artı 2'ye. X eşittir buradan ne olacak? Artı 2. Demek ki çinkonun yükü de artı 2 olarak karşımıza çıkacak. Sevgili arkadaşlar, çözünürlük dengesiyle ilgili son videomuz buydu. Bundan sonraki ders videolarımızda görüşmek üzere diyorum. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için şimdiden teşekkürler diliyorum.